Of, çok sıkılıyorum. Bu da ne? Bir tane çanta gelmiş. Aa, bu ne ya? Değişik bir şey. İçini açmalıyım. Aa, çok zor açılıyor. Aa, açtım.
Sana harika bir sürprizim var. Ben geldim.
Bu da kim? Sen kimsin?
Seninle arkadaş olmaya geldim.
Çok küçük, çok tatlı bir şeysin sen.
Teşekkür ederim.
Bu ne, evin mi?
Evet, şimdi gel bakalım.
<gasps>
Gel bakalım. Yanıma gel. Sana arkadaş olmaya geldim.
Bu senin evin mi?
Bu benim evim ama artık senin oyuncağın olabilir, biliyor musun?
Çok güzelmiş. İçine girebilir miyim evinin?
Gel gel tabii. Aa, uçtum yanlışlıkla.
Aa, bir hamağın var, bir tane de koltuğun var.
Senin artık onlar, senin.
Ama bu evde nasıl yaşıyorsun ki? Baksana, benim kocaman bir evim var arkada zaten.
Aa, çok büyük gerçekten. Ben uçabiliyorum biliyor musun?
Hem de bir şey söyleyeyim mi sana? Evim 2 katlı oluyor.
Ha, ama bak benim de burada havuzum var. Bir dakika bir dakika, nasıl iki katlı oluyor?
Bak sana göstereyim.
Geldim. Hoppa.
Burada bir kat var. Bunun çatısını kaldırıyorsun. Dur yakından göstereyim de anla.
Aa, evi taşıdı.
Evet, evim taşınıyor.
<laughs> Ay çok sihirli benim gibi.
Kapısını açabiliyorsun.
Tamam.
Ve sonra bunu 2 katlı yapıyorsun.
Aa, asansör gibi.
Evet, beğendin mi?
Evet, ben burada durabilirim eğer ayakta kalabilirsem.
Olsun. Sen niye bu kadar küçüksün?
Çünkü benim gibi periler böyle küçük olurlar. Asıl sen büyüksün. Benim sana bir sürprizim daha var.
Nedir?
Benim boyumda arkadaşlar getirdim sana.
Gerçekten mi?
Görmek ister misin?
Bu arada sen duş almak ister misin? İstersen seni yıkayabilirim.
Ha, o zaman ben duşta kalayım. Biraz keyif yapayım.
Tamam.
Hadi o zaman beni götür.
Gel bakalım. Sen uçabiliyor musun?
Pıt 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 pıt. Evet evet, merak etme.
Beni de uçurdun. Ah, burada biraz keyif yap, tamam mı?
Hop.
Bir şey istersen seslenebilirsin.
Tamam.
Bir ses geliyor.
Ben koala.
Ah.
Ben koala.
Ah, bu da ne?
Ben geldim. Anne koala, bebek koala.
Uyuyorlar galiba.
Bu sana bir sürpriz çanta.
Nasıl? Sen mi yaptın Peri?
Evet evet, ben gönderdim sana onları.
Sen eğleniyor musun orada?
Çok.
Bak havlu da var, istersen havlunu alabilirsin.
Ben burada kalacağım. Siz sürprizimi açın.
Tamam hadi. Hadi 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 hadi.
Ben bebek koalanın annesi. Dur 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 dur.
Hoppa.
Beni görmek için hazır mısın?
Evet hazırım.
Başlayalım mı?
Evet hadi bakalım.
Hadi bakalım. Açıyorum.
Wow!
Vay canına, harika.
Şimdi biz karşınızda Poli kardeşler.
Benim kadar gördün mü boyları?
Evet. Ben esmer, ben sarışınım. Burası
<laughs>
bizim evimiz. Hazır mısın?
Evet.
Yatağımı gösteriyorum. Ta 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 ta.
Aman tanrım, yatağın çok güzel.
Gel gel yanıma. Evet, biz burada yatıyoruz. Canımız isterse de burada yemek yiyoruz. Tamam mı?
Ay harika bir şey.
O esnada buradan bir timsah geçiyor.
Aman tanrım. Burada da bir tane kertenkele var galiba.
Burada da bir sincap dönüyor. Burası boş dönmüyor.
Çok güzel.
Bir dakika, bir dakika. Önce sandalyemi kurayım. Nereye koysam acaba? Şu kenarda otursam iyi olur.
O çok küçük bir sandalyem var.
Her şey çok küçük. Bak bunları nereye koyacağım biliyor musun?
Hayır.
Ağaca.
Aman tanrım.
Ağacın dallarına. Bir de bak minik koala. Gel bakalım.
Aa, çok tatlı oldu gerçekten.
Bunları da evimizin yanına koyacağız.
Aa, beraber dönecekler.
Böyle dönecekler. Evet.
Harika.
Bak şimdi sonra istersek arabamıza atlarız. <gasps> Gitmeyelim ama, tamam mı?
Tamam peki.
Bunları buraya koyduk. Şimdi asıl bölüme geçelim mi?
Evet hadi.
Kızlar geçin şöyle. Gece mi gündüz mü olsun?
Nasıl? Öyle bir şey de mi var?
Hop!
Aa, harika.
Gece gündüz, gece gündüz.
Harika. Gece, gece.
Önce ben bineceğim.
Hayır ben bineceğim.
Ben dedim.
Hayır.
Dedim işte ben bindim. Hop.
Aa!
Ta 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 ta. Hop.
Bu da ne böyle?
Ah, düştüm, beni kıskandın galiba.
Hayır seni kıskanmadım.
Tamam, şimdi sıra sende. Bekle.
Bu ne böyle?
Bu bir uçan balon. Oh, pantolonu düzeltir misin lütfen?
Aa, harika bir uçan balon.
Sen galiba buna giremeyeceksin. Hop.
Çok güzel.
Hop.
Çok beğendim gerçekten. Peki bu ne, bu ne?
Bak şimdi sana ne göstereceğim. İşte o. Sihirli kutu.
Aa, içinde bir unicorn var.
Bunu da kim koymuş buraya?
O unicorn'u. Aman tanrım, çok güzel.
Aa, çok güzel. Neyse, bunu kimse görmeden saklasak iyi olur.
Evet onu saklamalısın. Bence yerine koy. Orada yuva yapmış oraya.
Aa, çok tatlısın. Çok tatlısın. Pır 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 pır. Beğendin mi oyuncağımı?
Çok beğendim. İnanılmaz bir hediye.
Hadi ben artık gidiyorum. Gitme vakti geldi.
Nereye? Hayır gitme.
Gitmem gerekiyor. Bu iş bu kadar. Oo.
Peki bir daha görüşmeyecek mi?
Sürpriz. Sürprizlerle geleceğim. Hadi herkes gidiyor çocuklar. Arabayı unuttuk. Hemen kapatmamız gerekiyor.
O zaman ben de evimi kapatmalıyım.
Hey.
Ben de evimi kapatacağım şimdi. Demek ki herkes yatıyor. Ben de yatmalıyım.
Hadi bakalım.
Evimi kapattım. Hoşça kalın. Evime girebilirim.